Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün birlikte Half Troll Curandero döneceğiz. Ne kadar döneceğimi bilmiyorum. Ben size saat saat raporunu vereceğim. Üzerimde yirmi yedi K nakit var. Okçum da yanımda. Okçun üzerindeki parayı sıfırladım. Şöyle sizle birlikte bir slot dönmüş olayım. Slotta hiçbir şekilde mana potu kullanmayacağım. Lobo staff'ımla birlikte recovery yapacağım. E, muhtemelen can potunu da minimum şekilde kullanırım. Bakalım çöplerden ne kadar kazacağız, ne kadar para gelecek. Hepsini size saat saat rapor halinde sunacağım. Ee, ben size bir saatin sonunda ne kadar para bıraktığını göstermiş olurum. Şu slotta birlikte keselim. Ara ara kaydı açacağım. Slotlar düşerken sizlere de gelen çöpleri gösteririm. Satarken de gösteririm. Bakalım. Umarım güzel bir farm geçiririz. İlk slot düştü ve ilk slottan yaklaşık on üç daha on üç on dört K para geldi. üç tane de çöp attı. Ben devam edeceğim slota. Bakalım videonun ilerlerinde görüşürüz. Bu slotu keserken kaydı açmak istedim. Bir tane de kaçırdık kaydı açarken. Sıkıntı yok. Hem üstümüz dolar, çöpleri birlikte satarız. Hem de size de göstermiş olurum ne kadar çöp geldiğini, ne kadar para geldiğini. Bir tane alamadık. Onu alalım şöyle. Başka da kutu kaçırmadı sanırım. Aynen. Şimdi gidip satabiliriz. Ee, tam yirmi dakika olmuş. yirmi dakikada üstüm doldu. Üstüne bir tane de Magic Bag attık. Onu da alırız şimdi. Satarız birlikte. yirmi dört tane de görev itemi geldi. Hemen bakalım ne kadar para bıraktı. bir M iki yüz doksan sekiz K ve Rogue'nin üstünde nakit var slottan gelen. Onu da saat sonunda üstüme alarak göstereceğim ne kadar biriktiğini. Şimdilik ben devam ediyorum. Herkese keyifli seyirler. Üstümüz doldu. bir M yedi yüz yetmiş yedi K nakit var. Rogue'deki nakiti aldım şu an için. Şu çöpleri birlikte satalım istedim tekrar. otuz yedi adet de görev itemi oldu. Evet, çöpleri satınca üstümüzde biriken para iki M sekiz yüz seksen K oldu. on dokuz dakika var T S'nin. Yani kırk bir dakikadır slottayım. Bir dakikası git gele gitsin bunun. kırk dakikadır slottayım, dönüyorum. iki M sekiz yüz seksen K. Çok bir verimli olmuyor sanırım farm. Ama devam edeceğim. Bakalım. Size tekrar iyi seyirler. Evet, T S'nin bitmesiyle tam bir saat oldu ve son slotta da üstüm doldu. Rogue'den nakiti aldım. üç M üç yüz otuz K nakit var. Çöpleri satınca bir saatlik Curandero Farm'ın ne bıraktığını öğreneceğiz. Ve ondan sonra devam edeceğiz. Bakalım. Şurayı bir satalım şöyle. Evet, toplam bir saatte dört M yirmi K nakit bıraktı. elli yedi tane de görev itemi bıraktı. Şimdi ikinci saate geçiyoruz.
T S'nin bitmesine son dokuz dakika kala sizlere tekrar üstümü satarken bir göstereyim dedim. İki tur sattım. Şimdi tekrar satıyorum. Bir tur daha göstereyim. Belki üstüme gelen nakite inanmayacak arkadaşlar da olabilir. Şu an altı M beş yüz seksen K. Rogue'nin üstünde de dört yüz K'ya yakın bir para var. dokuz dakika daha, sekiz dakika daha döneceğiz. Ondan sonra bakalım ikinci saatin sonunda ne birikmiş. Evet, T S bitti. İkinci saatin sonuna geldik. Şu çöpleri bir satalım. Hızlıca bir çöpleri sattım. Üstümde yedi M yüz K nakit oldu. yüz on üç tane görev itemi var. Okçuya gireyim hemen. Ondaki nakiti de alayım bu çara. Bakalım ne kadar olmuş. Sonra da üçüncü saate geçelim. Şöyle okçuyla bir trade atalım kendimize. Okçuda biriken para beş yüz K. Onu alıyorum. Evet. İkinci saatin sonunda yedi M altı yüz K nakit, yüz on üç tane de görev itemiyle bitirdik. Şimdi üçüncü saate geçelim. Slotun ortalaması belli oldu aşağı yukarı. Çok verimli bir farm değil. Maksat size göstermek. Herkese keyifli seyirler. Üçüncü saatin henüz yeni başındayken şu slotu kesişimizi bir size göstereyim. Manayı nasıl fulllediğimizi de bir görün. Manayı fullüyoruz. Loboyu çıkarıp garpı takıp slotu abanıyoruz Nova'ları. otuz üçü hepsine değdirmek sıkıntılı bir slotta. Bak dört tane üç tane değse yeter. Geri kaçmasın maksat. Ondan sonra devam ediyoruz skill'lerin cooldown'u dolduktan sonra. Slotun ölüş hızı bu. Ardından loboyu takıp oturuyorum. Tekrar çıkmasını bekliyorum. Şansımıza iki tane de çöp geldi. Biz devam ediyoruz. on iki dakika geçmişken hemen ton attım. Üstümde olmak üzereydi. Bir boşluk vardı. Slotu kesmişken dedim ki hemen satayım. Slota tekrar geçeyim. Bunu da size göstereyim dedim. Güzel. dokuz yüz elli K para bıraktı. on iki dakikada slot. Şimdi slota tekrar geri dönüyorum. Üçüncü saatin yirmi yedinci dakikasında ikinci kez üstüm doldu. Tohumu attım. Şunları bir daha satalım. dokuz M sekiz yüz K oldu. Rogue'nin üstündeki nakiti almadım. Saat sonunda alacağım. Total raporu görmüş olacağız. Üstümüzde bir boşluk kala tohum attım. Üçüncü saatin kırk ikinci dakikasında tekrar tohumdayız. Şunları sizle birlikte bir daha satalım.
Ne kadar geldi, ne etti siz de görün. Hep birlikte slotun durumunu değerlendirmiş oluruz. Şimdi ben kalan dakikaları tamamlamak için slota gidiyorum. Üçüncü saatin sonunda görüşürüz. Üçüncü saatin de sonuna geldik. Roge'nin üstündeki nakiti aldım. Şu son çöpleri de bir satalım. Sonra ne kadar bıraktığını öğreniriz. Şöyle çöpleri sattım. Üstümde on bir M sekiz yüz yirmi K nakit artı yüz elli dört tane görev itemi. Bunların tanesinin on K'dan bayı var. Direkt baya atacağım. Yani on üç M üç yüz altmış K bırakmış oldu. üç saat boyunca Half Troll Curandero. Çok iyi bir slot olduğunu söyleyemem. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz abone olup videoya like atmayı unutmayın.